Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya evvelel evvelin, ya ahirel ahirin, ya zel kuvvetil metin, ya rahimel mesakin, ya hayyu ya kayyum, ya zel celali vel ikram, ya erhamer rahimin. Bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin, sana hamdolsun. Cennet gibi bir vatanın sahibi, mefahir dolu tarihin varisi kıldın, sana hamdolsun. Minare gölgesinde, ezan ülkesinde dünyaya getirdin, sana hamdolsun. En büyük servet, en büyük devlet imana erdirdin. İman nimetini aramadan buldurdun, sana hamdolsun. Bizi bir üç aylara, bir Ramazan-ı Şerife, bizi bir Kadir Gecesi'ne daha yetiştirdin, sana hamdolsun. Ya Rab, bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin, sana hamdolsun. Yaşayan mucize Kur'an'ı bize hayat bahş kitap olarak gönderdin. Kainatı serpilmiş Kur'an eyledin. Doğruluğuna binlerce delil bulunan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bize rehber olarak gönderdin. Sana hamdolsun. Ya Rab, seni hakkıyla bilemedik, sana hakkıyla kulluk edemedik, sana hakkıyla şükredemedik. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı dağların, taşların, kurtların, kuşların tanıdığı, varlığın sebebi, alemlerin rahmeti, gelmişin ve geleceğin bir tanesi, ilmi irfanın banisi, dünyada Peygamberimiz, ukbada şefaatçimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı hakkıyla tanıyamadık, sevemedik ama Ya Rab, büsbütün de senden kopmadık, el açtık, boyun büktük, kapına geldik. Ya Rab, Adem Aleyhisselam'ın yaptığı dua ile niyaz ediyoruz. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rab, biz nefsimize zulmettik. Sen affetmezsen, sen lütfetmezsen ebedi ziyanda kalanlardan oluruz Ya Rab.
Yunus Aleyhisselam'ın duasıyla niyaz ediyoruz. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım senden başka hak mabut yoktur. Kudret sende, kemal sende, acizlik bizde, kusur bizde. Ya Rab, biz nefsine zulmetmiş zalimlerdeniz. Bizleri affeyle ya Rab. Sevgili Peygamberimizin öğrettiği kulluk dilekçesiyle kapına geldik. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ent halakteni ve ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mestedat. Eûzu bike min şerri ma sanat. Ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin. İşlediğimiz hataların şerrinden sana sığınırız. Lütfettiğin nimetleri itiraf ederiz. Ama bu nimetler karşılığında hakkıyla kulluk edemediğimizi de itiraf ederiz. Tarafından bir rahmetle bizi sen bağışla. Senden başka kim bağışlar ki ya Rab? Ya Erhamer Rahimin. Namına Kur'an'da ayetler bulunan annemiz Hazreti Ayşe Kadir Gecesi'ne diyoruz. Allahümme inneke afevvün tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rab. İbrahim aleyhisselam Allah yolunda ateşlere atılmış, evladını kurbanlara yatırmış, Kabe'yi yapmış ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin feetemmehunne. Hazreti İbrahim'i kulluk imtihanlarına tabi tuttuk, o da başarıya ulaştı buyurulduğu halde Eslemtü li rabbil alemin. Alemlerin Rabbına teslim oldum ben. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ya Rab, malım, canım, yaşamam, ölümüm, alemlerin Rabbi Mevlam senin içindir diyen İbrahim aleyhisselam ve tüb aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ya Rab tevbemizi kabul eyle. Sen tevbeleri kabul eden Mevlasın diye dua ediyor. Ashab-ı kiram ki bir emre uymadıkları için elli gün gözyaşı dökmüştüler. Ve zannu en la melce minallahi illa ileyh. Allah'tan başka sığınılacak yer olmadığını anladılar.
Allah'a sığındılar, elli gün gözyaşı döktüler, Rabbimiz de affını müjdelemişti. Onun gibi Ya Rab biz de bilerek bilmeyerek işlediğimiz hatalardan dolayı estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Açık gizli işlediğimiz hatalar dolayısıyla estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Küçük büyük işlediğimiz günahlar dolayısıyla estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Gözümüzle, dilimizle işlediğimiz hatalar münasebetiyle estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Kanımızdan, canımızdan yaratılan evlatlarımızı iyi örnek olamadığımız, seni sevdiremediğimiz için estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Tevbemize de tevbe gerekir olduğu için estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Tevbemizi sık sık bozar olduğumuz için estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme inna nes'eluke imanen kamila ve yakinen sadika ve lisanen zakira ve kalben haşi'a ve rizkan vasi'a ve halalen tayyiba ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve necaten indel hisab vel fevze bil cenne ve necate minen nar. Ya Rabbi, apaçık derecesinde sana bağlılık, yakın derecesinde iman, seni anan dil, seni seven bir gönül, helal ve bol rızık, ecelden önce tevbe ve ecelden sonra da bağış diliyor, cennet ve cemalini diliyoruz ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, okunan Mevlid-i Şerif'ten ve okunan binlerce Kur'an hatimlerinden hasıl olan sevabı, evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın mübarek ruhuna armağan eyledik, sen vasıl eyle ya Rab. Saniyen hatim sahiplerinin niyetlerini aldığı kişilerin ruhlarına bağışladık, sen vasıl eyle. Salisen gerek camimizde ve gerekse ekranları başında el açıp dua eden şu insanların yakınlarından ebediyete irtihal etmiş olanların ruhlarına armağan eyledik, sen vasıl eyle. Özellikle kutsal değerler uğruna kan vermiş, can vermiş, Aziz şühedanın ruhlarına armağan eyledik. Sen vasıl eyle. Ruhlarını şad, makamlarını cennet eyle. Taksiratlarını mağfur, sairlerini meşkur eyle. Ya Rab bizi Kur'an ahlakıyla ahlaklandır. Kur'an'ın idrakiyle merzuk eyle. Kur'an-ı Mübin'i yuvamızın, yurdumuzun avizesi eyle. Sıratta yolumuza nur, mahşerde şefaatçi eyle. Ya Rab ayet ayet, sure sure okunan kelamın ve hatm-ı şerifler esnasında geçen Esma-i Hüsna, yapılan tilavet secdeleri hürmetine Kur'an-ı Mübin'i bize şefaatçi eyle, mahşerde şefaatçi eyle ve bizden şikayetçi eyleme ya Rab. Ya Rab, Harim-i Kabe'n için, Habib-i Ekrem'in için, sevgili Resulü'nün övgüsüne ermenin kara sevdalısı olan ve bu toprakları bize vatan haline getiren Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri için imtisalu cahidu fillah oluptur niyetim. Mücerret dini İslam'ın gayretidir gayretim diyen bu mübarek insanın evlatlarımızı ahlakıyla ahlaklandır. Aynı ruhu bizim nesillerimize de ihsan eyle. Ya Rab, yedi ay sevgili Peygamberimize ev sahipliği yapan, Kutlu Nebi'nin duasına eren, ihtiyarlığı ile bir hizmet, şehadetiyle ayrı hizmet eden Ebu Eyyubul Ensari Hazretleri hatırına şu insanları bağışla ya Rab. Kusur ve günahlarımızı affeyle. Darda olanlara genişlik, sıkıntıda olanlara ferahlık, hastalara şifalar, borçlara edalar lütfeyle. Ya Hayyu ya Kayyum, ya Zel Celali vel İkram, Rezzaksın, helal ve bol rızıklar lütfeyle. Rızkımız gökteyse yere indir, yerdeyse önümüze çıkar. Haramsa helal eyle, zorsa kolay eyle. Şafisin, şifalar lütfeyle. Hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Hafizsin, muhafaza eyle. Ya Rab, güç yetmez, takat gelmez, afetlerle bizi karşılaştırma. Aziz milletimizi ve mübarek vatanımızı kuraklık, kıtlık, terör, deprem gibi afet ve musibetlerle karşılaştırma. Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin. En güzel koruyucu, en büyük merhamet sahibisin. Fettah ismi şerifin dolayısıyla sana sığınıyoruz. Mutluluğun, bereketin, huzurun, barışın, sevginin kapılarını aç ya Rabbi bize. Ya Rab, bizi biz eden değerlerin başında Kutsal aile yuvamız geliyor. Aile yuvamızda baba güneş, ana ay, çocuklar da yıldızlar merasimindeydi. Evliya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesi üstüne Mevla titrer. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ya Rab bize göz nuru, gönül süruru, eş ver, evlat ver, saygıda, sevgide, huzurda, güvende, mutlulukta bizi örnek aile eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizle Hatice annemiz arasındaki ülfet ve muhabbeti bizim ailelerimize de ihsan eyle. Adem aleyhisselamla Havva validemiz arasındaki sevgi ve saygıyı bizim ailelerimize de ihsan eyle. Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Fatıma annemiz arasındaki sevgi ve saygıyı bizim ailelerimize de lütfeyle. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Ya Rab bizi ve evladımızı Müslüman eyle. Bir kafirin babası, bir dinsizin dedesi etme. Rabbi calni mukimes salat ve min zürriyeti. Bizi ve evladımızı namaz kılanlardan eyle. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rab hesap gününde bizi, ana babamızı, bütün müminleri bağışla ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, yüzyıllardan beri kaderde, kederde, acıda, tatlıda, etle tırnak, ruhla beden gibi bir ve beraber olmuş aziz milletimizi birlikte dirlikte daim eyle. Birliğimizi ihlal etmek isteyenlere fırsatlar verme. Birliğimizi ihlal etmek isteyenlerin entrikalarını başlarına makus eyle. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena inneke raufur rahim. Ya Rab bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla. Müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma. Sen esirgeyen, bağışlayan Mevlasın. Ya Erhamer Rahimin, devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Ehli İslam'ı aziz ve mansur, düşmanlarını zelil ve makhur eyle. Gönül coğrafyamızda akan kan ve gözyaşını sen dindir. Bugünlerde Kuzey Irak'ta kutsal değerlerimiz uğruna mücadele eden kahraman askerlerimizi, emniyet güçlerimizi moral gücüyle eh, melekler ordunla teyit eyle ya Rab. Onları ayaklarına taş dokunmadan, burunları kanamadan, yollarını bekleyenlere muzafferen kavuşabilmeyi nasip eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, kazandırdın kaybettirme, yükselttin düşürme. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab, inneke entel vehhab, inneke entel vehhab. Ya Rab, gönüllerimiz sana bağlandıktan sonra senden ayırma. Sen Vehhab olan Mevlasın. Rabbena inneke Rabbena innena amennâ bima enzelte vettebaner rasul fektübna ma'aş şahidin. Ya Rab, gönderdiğin peygambere bağlandık, indirdiğin kitaba inandık. Bizi şahitlerden yaz ya Rabbi. Fektübna ma'aş şahidin. Ya Rab, bizi bize bırakma. Sevgili Peygamberimiz Rabbi la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Ya Rab, bir göz açıp kapayıncaya kadar beni bana bırakma buyurmuştu. Biz de böyle dua ediyoruz. Nefse, şeytana, şeytanlaşmış insanlara bizi uydurma ya Rab. Ya Rab, Ya Rab, sana inandık, sana güvendik. Sen, sana, den, sana giden iman caddesinden ayaklarımızı kaydırma ya Rab. Ruhlar aleminde sana verdiğimiz kulluk sözleşmesini yenilemek istiyoruz. Lütfunla, kereminle bizi kabul eyle. Seni umduğumuz gibi dost bulduk, Mevla bulduk, muin bulduk. Sen de bizi sana layık, sadık kul eyle ya Rab. Ya Hayyu ya Kayyum, ya Zel Celal vel İkram. Sevgili Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken Arabistan çölünün her bir zerresi bir cani olup karşısına dikildiğinde melekler ordunla teyit eylediğin gibi ehli İslam'ı da teyit eyle ya Rab. Nuh Aleyhisselam'ı tufanlardan kurtardığın gibi Eyüp Aleyhisselam'ı Rabbi enni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Ya Rab, her tarafımı hastalık sardı. Sen en büyük merhamet sahibisin diye sana el açmış, boyun bükmüştü. Sen de şifaya eylemiştin. Bizim hastalarımızla şifaya eyle ya Rab. Musa aleyhisselam yedi gün aç kalmıştı da Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Ya Rab, yardımına muhtacım demişti ve e, Şuayb peygamberin ziyafetiyle Musa Aleyhisselam'a ikram etmiştin. Bizim de darda olanlara genişlik, sıkıntıda olanlara ferahlık, hastalara şifalar, borçlara edalar lütfeyle. Sevgili Peygamberimiz sıkıntılı zamanlarında La ilahe illallahul azimul halim, La ilahe illallahu rabbul arşil azim, La ilahe illallahu rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim diyerek sana sığınırdı. Biz de sevgili Peygamberimizin duası ile el açtık, boyun büktük, kapına geldik. Ellerimizi boş çevirme ya Rab. Çıplak geldiğimiz dünyadan kefenle giderken bize imanlı yolculuklar nasip eyle, hüsnü hatimeler nasip eyle. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek tekmile enfas edebilmeyi nasip eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, ebediyet yolculuğuna giderken Peygamber oğlu Peygamber Hazreti Yusuf Fâdıras semâvâti vel ard ente velî fid dünya vel âhire, yerleri ve gökleri yaratan Rabbim, benim dünyada da ahirette de yarım, yardımcım sensin. Şimdi senden bir şey istiyorum. Teveffeni Müslümen ve elhikni bis salihin. Ya Rab, beni Müslüman olarak öldür, beni salih kullarınla beraber haşreyle. Böyle dua etmeye biz ne kadar müstahakız. Mümin doğduk, mümin yaşamayı, iman-ı kamille, hüsnü hatime ile sana dönebilmeyi nasip eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, ebediyet yolculuğunda, ebediyet yolculuğunda bizi yalnız bırakma ya Rab. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu sümme istekâmû. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra Allah'a giden yolda olanlar yok mu? Onlar dünyadan ayrılırken, mezara vardıklarında, mezar kalkışlarında melekler derler ki tetenezzelu aleyhimul melâike ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Korkma, üzülmeyin, biz sizinle beraberiz. Cennetle müjdeliyoruz. Gönlünüzden geçen her şey var orada. Nüzülen min gafûrir rahim. Melekler böyle diyecekler. İşte meleklerin böyle dediği kişileri bizlere melekleri eş ve yoldaş eyle ya Rab. Ya eyyetühen nefsül mutmainneh Ey ayetlerimi fikir, zatımı zikir ile gönlü, ruhu doyuma ulaşan kişi dön Rabbına. Rabbin senden razı, sen ondan razı. Gir has kullarımın arasına, gir cennetime diyeceğin kullarından eyle ya Rab. Ebediyet yolculuğunda bizi yalnız bırakma. Ya Rab, Münker Nekir'in suallerini asan, cevaplarına muktedir eyle. Ve ondan sonraki mahşer hayatında Kur'an'da öğrettiğin dua ile sana sığınıyoruz. Ve la tuhzina yevmel kıyame. Bizi mahşer günü rüsvay etme ya Rab. Ve la tuhzina yevmel kıyame. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a vel emru yevmeizin lillah. Bugün kimseden kimseye fayda gelmez. Bugün iş Allah'a kalmıştır. Hükmün tecelli ettiği gün bizi sevgili Peygamberimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında haşru cem olan bahtiyarlardan eyle. Sevgili Peygamberimizin şefaatine erenlerden eyle. Vücuhun yevmeizin nâziretun ilâ rabbiha nâzire. Nice yüzler var Allah'ı görecekler, sevinçten pırıl pırıl yanacaklar. En yüksek gaye cennet içinde cennet, cennet ve cemalullah'a erebilen bahtiyar ve mübarek kullarından eyle ya Rab. Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa ra salavat. İmamül Harameyn Muhammed Mustafa ra salavat. Ceddül Haseneyn Ahseneyn Ahmed-i Müşteba ra salavat. Azameti hudara, icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Salat sana, selam sana ey Allah'ın Resulü. Salat sana, selam sana ey Allah'ın sevgilisi. Salat sana, selam sana ey gelmişin ve geleceğin bir tanesi. Hayırların fethi, şerlerin def'i, duamızın kabulü, Rabbimizin rızası için El Fatiha.
Ey kara düşleri aklayan gece, nurunda günahlar paklayan gece, ey içinde bin ay saklayan gece, sende nazil oldu Hazreti Kur'an, kainat görmedi böylesi gufran. Sende nazil oldu Hazreti Kur'an, kainat görmedi böylesi gufran. Ey yüzleri Hakka döndüren gece, nurunda güneşler söndüren gece, ey şerri şeytanı sindiren gece, yedi kat semada bütün kapılar açıktır seninle ta fecre kadar. Yedi kat semada bütün kapılar açıktır seninle ta fecre kadar. Sen ki bir koca yıl özlenen gece, yolları aç susuz gözlenen gece, sen ki on gecede gizlenen gece, sarsılır seninle gökler dilekten, iğne atsam yere düşmez melekten. Sarsılır seninle gökler dilekten, iğne atsam yere düşmez melekten. Kadir Gecesi, Kadir Gecesi, bin aydan hayırlı Kadir Gecesi, bin aydan hayırlı Kadir Gecesi.